Öğretmenlerim merhabalar. TAP 7 denememizden örnek bir sorumuz gelsin. Yukarıdaki bilgilere göre öğrencilerin ulaştıkları bilgileri sınıf arkadaşları ve öğretmenleri ile paylaşması aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir diye sorar arkadaşlar. Bir öğretmenin 5E öğrenme modelini kullanarak işlediği tarih dersinde öğrencilerinden Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemine yönelik bir araştırma yapmalarını ister. Öğretmen araştırma öncesinde öğrencileri heterojen gruplara ayırır. Öğrenciler farklı kaynaklar kullanarak ve birlikte tartışmalar yaparak çeşitli bilgilere ulaşır. Ulaştıkları bilgileri sınıf arkadaşlarıyla paylaşması tabii ki de açıklamadır. Peki neden? Girme giriş. Bir öğretmenin dikkat çekmek için soru sorması, hikaye anlatması, materyal kullanması girme giriş olacaktır. Öğrencilerin bilgiye ulaşmak için yapacakları her şey. Tartışma yapabilirler, araştırma yapabilirler, hipotez oluşturabilirler. Yani özetle bilgiye ulaşmak için yaptıkları her şey öğrencinin en aktif olduğu keşfetmedir. Peki öğrenci keşfettiği bilgileri sınıftaki diğer arkadaşlarına söylerseler o zaman bu da öğretmenlerin açıklama olacaktır. Öğrendiği bilgileri farklı bir duruma transfer ederseler derinleştirme, ama burada öğretmenlerin bir ölçme ve değerlendirme yapılır ise değerlendirme basamağı olacaktır. Sorumuza göre paylaşıma vurgu yapıldığı için bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olur öğretmenim.